Merhabalar arkadaşlar. Bugün ee, D J I Mini iki kutu açılışımızı yapacağız. Yurt içi kargo ile gönderildi. Ufak tefek böyle kutunun sağında solunda ezilmeler ve ufak tefek delikler var. Şöyle göstereyim. Çok bir problem yaratacağını düşünmüyorum. Düşünmedim de daha doğrusu. İnşallah da yaratmaz. Açılışımıza başlayalım. Şöyle tabi bulabilirsem. Evet, buldum sanki. Gibi gibi. Evet. O kutulama güzel duruyor. Şöyle üstüne bir balonlu zarf çıktı. Oo, alet şöyle göstereyim. Şöyle alıyorum. Bu arkadaşımız. Bu kullanım kılavuzumuz, faturamız, bir adet hediye. Aynı şekilde yanlar köpüklü ve altta da yine balonlu zarf var. Kutulama çok güzel. Beğendim yani. Güven verdi daha çok. Şöyle bir etrafına bir bakalım. Evet. Gayet hoş ve güzel duruyor. Aşağıda seri numarası vesaire. Hepsi yazıyor. Şöyle. Ortalayabildim mi kamerayı da bilmiyorum ama. Buradan herhalde açılacak. Evet. Bu çantamız çıkıyor. Çanta bayağı kaliteli hissiyat veriyor. Dışı güzel. Görüntü güzel. Oo, mis gibi. Burada bir adet kolumuz var. Şu şekilde paketlenmiş.
Tipini bir görmek istiyorum. Hmm. Hissiyat olarak güzel. Burada joysticklerin tepeleri bulunuyor. Tutuş hissiyatı güzel. Ağır ve tok bir hissiyatı var. Şurada aksesuar kutusu. Oo. Kablolar. Type C ve micro U S B. Şurada bir aparat daha var. Bu da tip C. Yine aynı şekilde bir adet adaptör. Bir adet şarj kutusu. Şarj istasyonu daha doğrusu. İki batarya var. Üçüncü de sanırım aletin içinde. Şunu da şöyle koyayım. Bunun içinde başka bir şey çıkmadı. Kullanım kılavuzu. Yine. Ve uuu, küçücük. Şöyle göstereyim. Burada tabanında sünger varmış. Çok iyi. Şurada da sanırım kanatlar vardı izlediğim diğer videolarda. Yine joystick için ekstra yedek uçlar, tepe uçları. Bir tornavida. Ve sanırım evet üç set de yedek pervanemiz var. Şöyle koyayım. Şimdilik bu kadar. İnşallah kullanmaya başladıkça videolarımın devamı gelecek. Çantamız da şöyle. Çantamız da çok güzel. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum yapmayı, beğenmeyi ve abone olmayı kanalıma unutmayın. Çok sağ olun.